Ellezîne kâlû innallâhe ahide ileyna ellâ nu'mine li rasûlin hattâ ye'tiyena bi kurbanin te'kuluhun nâr. İlâ ahir ayet. Konu olarak <clears throat> bundan önceki ayeti kerimede Yahudiler Allah'ın Celle Celaluhu'nun fakir olduğunu, kendilerinin <clears throat> zengin olduğunu, onun için kendilerinden haşa e, infak edin, Kur'an-ı Kerim'deki infak edin ayet-i kerimelerini Allahu Teala infakı kendisi dağıtamadı. İşte bize infak ederseniz fakirler doyar gibi böyle bir yersiz açıklamalar sonucunda onların kafirliklerin tescillenmesi. Halbuki Allah dileseydi dünyayı on kat, yüz kat daha büyük yaratır, uçsuz bucaksız efendim e, döke döke bitiremeyeceğimiz rızıkları yaratabilirdi. Fakat dünya imtihan yeri geçici olduğu için <clears throat> Allah'ın Celle Celaluhu'nun ilahi buyrukları bu şekilde tecelli etmiş. Yine e, Yahudiler bu suçlarını bu şekilde beyan ettikten sonra başka bir itiraz ettiler. Ellezine, o Yahudiler, kalu dediler ki innallâhe ahide ileyna. <clears throat> Allah bize ahdetti, emretti. Ella nü'mine li rasulin, bir peygambere inanmayacağız. Hatta ye'tiyena bi kurbanin te'kuluhun nar. Yani biz bir kurban sunacağız. O kurban, şimdi İsa Aleyhisselam dönemine kadar gökten bir ateş gelirdi. Yani e, şöyle bir kurban vardı. Mesela adam bir şey yapacağı zaman veya bir kurban sunacağı zaman ortaya getirirdi. Gökten bir ateş gelir. <clears throat> Yani ateş dediğimiz bildiğimiz ateş değil. Yeşil bir nesne gelir. Onu yok ederdi. Eğer o şekilde olursa kabul olduğu alametidir. <clears throat> Mesela Habil'le Kabil. Ha, Habil dedi ki ben haklıyım, Kabil ben haklıyım dedi. Habil en güzel koçu getirdi. Kabil ise o ziraat işi yapıyordu. Buğdayların bu çarık çürük harman altında kalan çöpleri getirdi, doldurdu. Nasılsa dedi ateş geldiğinde yok olup gidecek, yazık olmasın bari dedi. Yani Allah'a sunduğunu e, yazık olarak gördü. <clears throat> İşte cimrilik oradan sıkıntı oradan başlıyor. Sonuç ikisi de ortaya bıraktılar. E, e, Habil'inkisi kabul oldu. <coughs> Velem yutekabbel minel ahar. Kabil'inkisi kabul olmadı. Şimdi burada hatta yetiyene bir kurbanin ikisi e, Bir kurban e, gelsin, te'kuluhunnar, onu da ateş kabul etsin. Yani böyle bir mucize görürsek biz o zaman iman ederiz. Kul kad ca'akum rusulun min kabli. <clears throat> Habibim de ki onlara, benden evvel, yani Resulullah Efendimiz'den evvel çok peygamberler geldi. Bilbeyinat, mucizeler getirdi. <clears throat> Peki ve billezi kultum, e siz de onlara konuşacağınızı konuştunuz, söylenecekler söylendi. Felime kateltumuhum. O peygamberleri niye katlettiniz? Yani <clears throat> bir insanın ham maddesi neyse e, durumu da odur. <clears throat> Şimdi güya diyorlar ki işte Resulullah Efendimiz e, biz bir kurban sunalım, gökten bir ateş gelirse o da kabul olursa ha bunun peygamberliğini biz kabul etmiş oluruz. İki, efendim e, bizim e, iman etmemiz gereken peygamber ise böyle bir şartın yerine gelmesi lazım. Mevla Teala buyurdu ki <clears throat> sizden evvel, yani Resulullah Efendimiz'den evvel çok peygamberler geldi. Onlar size mucize gösterdi. Niye o peygamberleri katlettiniz? Şimdi halbuki burada hitap günümüzün Yahudilerinedir. Şimdi değişmiyor. Yani oradaki yapı aynı yapı. Mantık aynı mantık. Yol aynı yol. Yani mesela e, yanlış iş yapanlara genel olarak ne denir? <clears throat> Niye bu yanlışı yapıyorsunuz? Ya içlerinde doğru yapanlar olur ama el-ekser hukmul kul, yani genele bakılır. Yapı bu. Bugünkü de aynı, dünkü de aynı, evvelki de aynı. Mevla Teala da net bir cevap veriyor. Felime kateltumuhum. Madem siz peygambere inanacaktınız, mucize istiyordunuz. Evvelden peygamberler geldi. Evvelki peygamberler mucizede gösterdi. Onları öldürdünüz. Şimdi de olsa aynısını yaparsınız. Sizin yapınız değişmez. İn kuntum sadıkın. Eğer sözünüzde sadık ve doğru iseniz. Burada bir kıssa anlatılır. İsa Aleyhisselam bir gün havarilerle beraber e, yolda devam ederken bir bölgeye geldi. Orada helak olmuşlar. Başlarına büyük haller gelmiş. Ee, İsa Aleyhisselam onlara hitap etti. Onlardan bir tanesi cevap verdi. Dedi ki <clears throat> bu hal, bu azap niye geldi? Siz burada niye öldünüz? Allah'ın gazabına çarpıldınız. Ondan sonra bu halinizin durumu nedir? O da dedi ki biz akşam e, dünyadaydık. Yani rahat idik ama sabah olunca cehenneme girdik. Cehennemde sabahladık. Yani akşam dünyadaydık, sabah cennetteyiz. Ennaru ahadukum ennaru akrabu ile min ahadukum min şiraki na'lihi. Yani cehennem sizden birinize ayakkabı bağından daha el cennetu akrabu ila ahadukum min şiraki na'lihi <clears throat> ve nar mislu zalik.
Cennet size ayakkabı bağından daha yakın ve nar mislu zalik. Cehennemde öyle. <clears throat> Şimdi bu da diyor ki e, size ne oldu böyle Allah'ın gazabına çarpılmışsınız? Yani herkes ölmüş. Bütün bölge halkı yok olmuş. E, evvelden böyle kitle azapları gelirdi. Ben bunu şeye benzetiyorum. Hani bir evde temizlik olur ya, bir e, haftalık günlük temizlikler olur. Bir bölümü kaldırırsın. E, o zaman da öyleydi. E, yöresel temizlikler olurdu. İnsanlar günah isyanda, tuğyanda az, yoldan çıkarlarsa öyle azap ediyor. Tufan oluyordu, e, azap geliyordu. Kıyamet toptan temizlik oluyor. Artık kullanılmış, yıkanmış, yıkanmış, daha işe yaramayacak bir gömlek artık atıyorsun. Mevla bu dünyayı da defalarca yıkadı, temizledi, azaplarla küffar-ı alemden temizledi. Artık dünya sonunda toptan temizlik yok olup gidecek. Şimdi İsa Aleyhisselam onlara sordu. Ne oldu sizin durumunuz? Ee, bu şekilde dediler akşam, yani dün dünyadaydık, şimdi sabah oldu, kendimizi cehennemde bulduk. Peki buna sebep nedir? Ee, buna sebep dünyayı sevip Allah'ın emirlerini yerine getirmemek, günahkarlara itaat etmek. Yani adam dünyayı sevip ne demek? Namazı kılmıyor. Dünyayı kazanacağım diye. Zekatı vermiyor. Dünyayı kazanacağım diye efendim hacca gitmiyor. <clears throat> İşte bu dünyayı elde etme sebebimiz günahkarlarla oturup kalkmamız. Akşam efendim dünyadaydık, sabah cehenneme yuvarlandık. İsa Aleyhisselam dedi ki peki sen konuşuyorsun, diğerleri niye cevap veremiyorlar? Dedi ki ben buradan geçiyordum. Ben bunlarla alakam yok. Fakat kötülerin arasına uğradığım için e, efendim vettekû fitneten lâ tusîbennellezîne zalemu minkum khâssa. Yani e, gelen fitneden korkun. O fitne sizin içindeki has, özel olarak zalimlere gelmez. Geldi mi top, toptan gelir. Mesela deprem. Kötülerden dolayı Allah bir azap eder. Bir felaket gelir. Fakat iyiler evi gitse sadaka olur, canı gitse gazi olur, ölse şehit olur. Ve kötü kaybettiği her şey kayıptır. Öldüyse cehenneme gider zaten. Dedi ki ben burada e, kenarda bekletiliyorum, askıdayım. Ne olacağım belli değil.